Böyle güzelce balıklarımızı sevgiyle yağlıyoruz. Şimdi içlerini de yağlayalım bunların güzelce böyle. Şöyle güzelce. Şimdi bunları güzelce yağladık. İçlerine zencefil takviyesi yapalım. Zencefil ve sarımsak. 4 tane sarımsak, 2 tane zencefil. Bunun işi tamam. Buna da 2 tane zencefil. 1, 2, 3. Hadi buna 5 tane sarımsak olsun. Bunu da kapatalım. 2 tane zencefil. 3, 4 tane sarımsak. Kapat. 1, 2. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane sarımsak. Bitti. Şimdi buna 1, 2, 4. Bu da bitti. Şimdi soğan yatağımızı yaptık. Zencefillerimizi, limonlu ve zeytinyağlı zencefillerimizi yerleştirdik sarımsaklarla beraber. Şimdi şöyle zeytinyağlı şeyimiz kaldı. Şunları da paylaştıralım. Paylaştıralım. Şöyle birer tane üzerlerine koyalım bakalım ne oluyor. Şöyle. Değişiklik olsun. Şöyle birer tane de sarımsak koyalım. Buradan da şeyimiz arttı. Biraz sadece zeytinyağı şöyle. Amma uzun video oldu bu be. Şöyle. Dariciğim, sana da vereceğiz biraz pişsin. Çiğ yemiyoruz. Evet, balık fırına girmeye hazır. Şimdi bunu 40 dakika falan pişireceğiz. 250 derecede. Duruma göre şöyle bir bakacağız. Ama öncesinde bunu paketlememiz gerekiyor. Bunu paketleyeceğiz güzelce ki bu buharda pişecek. Şimdi hatta fırında ve buharda demeliydik belki de başta. Neyse. Böyle şuralardan kapattık. Bu limonlu yağı da kullanırız sofrada. Bunu da böyle buradan kapattık. Bunu da böyle kapattık. Şuralardan şöyle hava almasını engelleyecek şekilde büzüyoruz.
Daha önce bunu yaptım mı? Hayır, ilk defa yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. İlk defa yaptığın her şey güzel oluyor. Sonrakiler biraz değişik oluyor. Onun için yapın bırakın bence. Bir daha yapmayın bir şey. Eğer çok güzelse bir daha denemeyin. Ben öyle yapıyorum bazen. Gördünüz mü? Nasıl debeleniyorum? Evet işte. Öyle zahmetli işler. Kolay olsaydı, kolay iş seviyor olsaydık lokantaya giderdik. Evet. Canavar gibi oldu. Değil mi? Sanki marketten alınmış gibi. Şimdi bunu fırına süreceğiz. Dediğim gibi 250 derecede 40 dakika pişireceğiz. Pişmişse yiyeceğiz. Pişmemişse bir daha yiyeceğiz. Fırından çıkınca görüşmek üzere. Evet. Balık pişti. Yaklaşık 50 dakika ya da 1 saat kadar pişirdim. Görüntüsü böyle. Tadı nasıl olmuş? Tabii ki harika olmuştur. Her zamanki gibi. Hadi bana afiyet olsun.